Arkadaşlar, Skor Analizi kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Cumartesi bahisiyle karşınızdayım. Saat 4'te maç başlayacak. Ben maçı yükledikten sonra, video yükledikten sonra göreceksiniz arkadaşlar. Bu maça maç boyunca arkadaşlar 8.5 üstünü hatta arkadaşlar 10 kornerini değerlendirin derim. 9.5 üst korner maç boyunca arkadaşlar. Ve iki takım da gol atar. Sivas Spor arkadaşlar ilk yarı gol dep 1.5'unda değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. İlk yarı bir gol. Maç boyunca 2.5 gol üstünü değerlendirebilirsiniz. Sivas maçın 2.5 gol üstü. Deplasman kaybedeceğini düşünmüyorum. Çiftesini, Sivas Spor'un çiftesini değerlendirin. Maç boyunca 9.5 üst korner. Dundee Hearts maçı 2.5 gol üstü arkadaşlar. Dundee Hearts maçı 2.5 gol üstü değerlendirebilirsiniz. Deplasman 2 gol atarına 1.82'den de değerlendirebilirsiniz. Pendik Manisa arkadaşlar. Maç boyunca 2.5 gol üstünü değerlendirebilirsiniz. İlk yarı bir golünü 1.30'dan alabilirsiniz. Maç boyunca iki takımın da gol atacağını düşünüyorum. Arkadaşlar Pendik iyi takım arkadaşlar. 4 galibiyeti var. 10 atıp 4 yemiş. Manisa'nın da 3 galibiyeti var. 9 atıp 10 gol yemiş. Son maçlarında performansları çok iyi. 1.5 gol üstü ilk yarı bir gol tercihini ön planda görüyorum arkadaşlar. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Manisa sanki kaybetmez gibi. Oranlar çok bazlı, birbirine çok yakın ve birinci ev sahibinin oranı düşük gibi. Yani burada deplasmanın bir gol atarını da değerlendirebilirsiniz. 1.43 orandan arkadaşlar bu şekilde değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Maç boyunca da 2.5 gol üstünü değerlendirebilirsiniz. Trabzon Fenerbahçe karşılaşması saat 7'de, maçta zor. İki takım da birbirine gol atacağını düşünüyorum. Trabzon evinde her zaman gollü geçmiş. Arkadaşlar maç boyunca 2.5 üst gol üstünü değerlendirebilirsiniz. 1.74 oranı, bu oran düşebilir. Varını ve kornerini maç boyunca 9 kornerini 1.48'den kornerciler için değerlendirebilirsiniz. Fenerbahçe'nin ben burada kaybedeceğini düşünmüyorum. 0 ideal arkadaşlar. 2-2'de bir beklentim var. Yani Fener yenerse 2-1. Açıkçası varını en temizi, varın üstünü değerlendirin diyelim. Maç boyunca bulaşmayın ama Fenerbahçe'nin ben kazanacağını düşünüyorum açıkçası. Ama yine de varını üstünü değerlendirin derim. 4 tane karşılaşma görün adlarıyla oynayabilirsiniz, değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde lütfen emeği saygı açısından videomuza like, yorum atmayı unutmayalım. Bu videoyu hemen hızlı yükleyeceğim ki rahat bir şekilde değerlendirin, görün arkadaşlar. O şekilde herkese bol şanslar, bol kazançlar arkadaşlar.